Evet. Şimdi çocuklar, akışkanların basıncı dedik. Akışkanların hareket etmesinin tek sebebi, basınç farkı söyledik çocuklar. Basınç farkı ve basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğrudur çocuklar hareketimiz. Akışkanların hareket etmesinin tek sebebi basınç farkıdır ve basıncın yönü çocuklar yüksek basınçtan düşük basınca doğrudur. Bunu unutmuyoruz. Ve sonra dedik ki sevgili dostlar, çok çok önemli Bernoulli ilkesi dedik. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır dedik çocuklar. Mesela şurada gösterelim. Şimdi mesela burada da Bernoulli ilkesini söylüyoruz. Aynı zamanda kesit alanı küçüldükçe akışkanların hızı artar. Hatırlarsanız geçen hafta şöyle bir şey söylemiştik. S1 V1, S2 V2. Yani şuradaki kesit alanı küçüldükçe çocuklar akışkanların hızı artar. Akışkanların hızı da artınca ne oluyordu? Basınç azalıyordu çocuklar. Sonra dedik ki o zaman burada PA büyük PB olacaktır çocuklar. Niye? Çünkü burada V2 büyük V1'dir. Burada daha hızlı, onun için basınç daha az demiştik çocuklar. Onun için buradaki basınç buradan daha fazlaysa H1 de H2'den daha büyük olacaktır diyoruz sevgili dostlar. Evet. Bunları çok rahatlıkla söyleyebiliriz şu ana kadar sevgili dostlar. Şimdi geliyorum bakın geri, tekrar geri geliyorum. Yani hatta bilmiyorum kendimle ilgili bir hikaye vardı, anlattım mı? Bir gün başımın üstünden bir çatı geçmişti çocuklar. Bildiğiniz çatı. Yani eskiden daha tehlikeliydi çocuklar. Eskiden mesela çok daha böyle sert rüzgarlar eserdi. Ve yapılar da öyle şimdiki gibi daha emniyetli değildi açıkçası. Şimdi şurada olduğu gibi bakın çatının üzerinden akışkan hızlandığı zaman basıncı azalır. Basıncı azaldığı için de buradaki P0 yani ya da oradaki basınç bu çatının yukarı doğru kalkmasını sağlayacaktır. Çocuklar eğer şuradaki yapı sağlam değilse buradaki çatı uçar. İşte o çatılardan bir tanesi uçmuştu. Benim üzerime doğru geliyordu. Son anda fark edip eğildim. Kafamın üstünden geçmişti. Yani böyle saç dediğimiz şey o metalden yapılan işte çatı tam üzerimden geçmişti. Çocuklar yani bugün burada ders anlatamıyor olabilirdik. Yani bu tür şeyler de insanların başına gelebiliyor. Daha sonra dedik ki çocuklar bakın burada bir kanat kesidi var. İşte burada akışkan daha fazla yol alıyor. Burada daha az yol alıyor. Onun için buradaki hız buradaki hızdan daha fazladır. Yani V1, V2 dedik. V1 büyük V2 dedik. Bu daha fazlaysa daha düşüktür dedik ki P1, P2 ise o zaman P1 küçük P2 olacaktır. Ve buradaki basınç buradaki basınçtan daha büyük olacak. Alttaki basınç üstteki basınçtan. Böylece eğer bu bir uçak kanadıysa çocuklar onun kalkmasını, yukarı doğru kalkmasını hareket edecektir diyoruz. Yine bakın <clears throat> şemsiyelerin böyle rüzgarlı havalarda ters dönmesinin sebebi yine akışkanların basıncıdır çocuklar. Yani akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır. Basınç azaldığı için üst tarafında basınç azaldığı için alttan basınç onu yukarı doğru itecektir. Basınç kuvveti oluşturacaktır. Yukarı doğru itecek ve ters dönmesini sağlayacaktır. Yine ben size dedim ki evinizde mümkünse gidip bunu da yapın çocuklar. Niye diyeceksiniz? Şurada akışkanı tam, hani dedik ki akışkanlarınızın arttığı yerde basınç azalır. Bir de şöyle de bir şey dedik. Kesit alanı küçüldükçe akışkanın hızı artar. Tam tersi de doğrudur. Akışkanın hızı arttıkça kesit alanı küçülür. Akışkanın hızı arttıkça kesit alanı küçülür sevgili dostlar. Burada bakın herkesin evinde çok rahatlıkla yapabileceği bir deneydir. Musluğu açarsınız, aşağıya doğru incelip incelmediğini görürsünüz. Bu da hemen hemen herkesin başına gelebilecek şeylerden bir tanesi. Buradaki olayda rüzgarlı havalarda şemsiyeniz her an ters dönebilir çocuklar. Bundan bahsettik. Şimdi burada dedik ki mesela pencereler açıkken ya da kapı pencere açıkken cereyan olayı gerçekleşiyor. Çünkü orada bir hava akımı meydana geliyor. Yine nedir? Sebep buradaki basınç farkından dolayıdır sevgili dostlar. Sonra geldik buraya. Buradaki olay da sifonlama olayı çocuklar. Sifonlama olayı. Şimdi buradaki olay şu. Belki çocuklar <clears throat> şunu yapmış olabilirsiniz. Hani belki bir gün babanız diyelim ki arabasıyla bir yerde giderken siz de arabanın içindeyken aranızda belki bunu yaşayan olmuştur. Benzin bitmiş olabilir. Hemen bir tane yanınızda hortum varsa hemencecik başka bir arabadan sizin arabaya çok rahatlıkla benzin alabilirsiniz. Benzin geçişi yapabilirsiniz. Bunu da nasıl yaparsınız çocuklar? Aynı buradaki gibi. Şimdi Öncelikle borunun içindeki havayı çekersiniz ki yani içinde açık hava basıncı kalmasın. Bu adam da öyle yapmıştır muhtemelen. Buradaki basınçlar çocuklar, açık hava basıncı P0, buradaki P0, buradan bastırıp sıvının yükselmesini sağlayacaktır ve sonuçta buradan akmasını sağlayacaktır. Yani buradan çıkıştaki hızı sıvının hızına V1 diyorum. Şuradaki çıkıştaki hızına V1 diyorum. Şuradaki hızına da V2 diyorum. Tabii ki buradaki V2 buradaki V1'den daha büyük olacaktır. V2 V1'den daha büyük olacaktır. Onun için buradaki basınç daha düşük olacaktır. Yani bu noktadaki basınç P1 P2'den daha büyük olacaktır. Emin olun, emin olun. Buradaki sıvı tamamen buraya boşalıncaya kadar bu olay devam edecektir diyoruz. Buradaki olay da sifonlama olayıdır sevgili dostlar. Aynen bu şekilde gerçekleşir diyoruz. Umarım anlaşmışızdır. Yani geçen haftadan zaten biraz bahsetmiştik. Tekrar ediyoruz şu anda. Evet. Yazdıysanız geçeyim. Şuraya P1, şuraya P2, şuradaki basınca P2, hızlara V1, V2 diyebilirsiniz. Buradaki V2, V1'den daha büyük olduğu için basıncı daha azdır. Onun için akışkanlar da basıncı yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru hareket edecektir. Böylelikle buradaki olay böyle devam edip gidecektir sevgili dostlar. Evet, şimdi geçelim. Bunu yine az önce söylemiştik. İsterseniz yine tekrar edelim. Çocuklar, buradaki havanın akışı çocuklar daha yavaş olacaktır. Hatta şuradan gelip çarpıp dağılan hava buradaki havanın basıncını azaltacaktır. Yani buraya P1, buraya P2 derse çocuklar, burada kesinlikle şuradaki V1 V2'den büyüktür çocuklar. Onun için P1 kesinlikle P2'den küçüktür. Yani P2 büyük P1 olacaktır. Bunun için de çocuklar burada uçağımız yukarı doğru kalkacaktır. Yarış arabalarında bunun tam tersidir. Yani yarış arabalarında da böyle olacaktır. Bu sefer de arabanın aşağı doğru basılmasını sağlayacaklardır. Hatta ben bunu söylemiştim, bir yerde dinlemiştim açıkçası. Oradaki arkadaş aynen şöyle diyor. Diyor ki yarış arabası 180 atıyorum kilometre bölü saat ya da 150 diyelim. Kilometre bölü saat hızla alamadığı bir virajı 180 km bölü saat hızla, rakamları sallıyorum, alabiliyor. Bunun sebebi de hızı arttıkça basıncın alttaki basıncın azalması, üstteki basıncın daha çok artması ve arabanın aşağı doğru basılıp da sürtünmenin iyice artarak virajı daha rahat almasından kaynaklanır. Mesela bazı arabalar, reklam olmasın ama geçen hafta söylemiştim. Bazı arabalar hızlandıkça yere doğru yapışıyor çocuklar. Yani aerodinamikleri ona göre yapılmıştır. Mesela benim araba hızlandıkça kanatlanmaya başlıyor çocuklar. Bazı arabaların özellikleri öyle. Evet, yani bunları söyleyebiliriz çocuklar. Şimdi burası çok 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 kıymetli çocuklar. Yani soru gelebilir. Şimdi bunu soru cevap şeklinde gidelim. Çocuklar, öncelikle bir soru. Karalar mı erken ısınıp erken soğur, denizler mi erken ısınıp erken soğur? Coğrafyadan bilirsiniz.
Karalar hocam.
Karalar, Ecem'ciğim, adamsın. Karalar, aynen. Şimdi bir yaz günü. Bir yaz günü, yaz. Yaz günü. Tamam mı çocuklar? Sizce gündüz, öğlen vakitleri diyelim. Karalar mı daha sıcaktır, deniz mi daha sıcaktır?
Karalar.
Karalar. Burası sıcak, burası soğuk. Doğru mudur? Peki açık hava basıncı sıcaklıkla nasıl orantılıydı? Açık hava basıncı sıcaklıkla nasıl orantılıydı? Cevap, bunu bilmiyorsanız çocuklar, bunu mesela diyelim ki bu sorduğum soruyu bilmiyorsanız, yani bunun
Ters orantılı hocam.
anlamamakla ilgisi yoktur. Tamam mı? Anlamamakla ilgisi yoktur. Tekrar etmekle etmemekle ilgisi vardır. Söyle Aliyacığım, sen mi söyledin? Kim söyledi? Bir şey söyledi.
Ben dedim hocam, ters orantılı değil mi?
Ecem'cim, Allah razı olsun. Ters orantılıdır. Pekala. Ters orantılıdır. Aynen öyledir. Ters orantılıdır. Yani buradaki basınç çocuklar daha büyüktür. Buraya P1, P2 diyelim. P1 büyük, P2'dir. Onun için çocuklar, yani sıcak olan yerde basınç daha düşüktür. Soğuk olan yerde basınç daha fazladır. O zaman akış nereden nereye doğru olacaktır? Rüzgar akışı
P1'den P2'ye.
Evet. P1'den P2. Aynen. Bu şekilde rüzgarlar oluşacak. Peki şimdi tam şey yapalım. Başka türlü bu olaya bakalım çocuklar. Şimdi burası yine deniz. Bunlar da dağlarımız. Tamam mı? Şimdi akşam saatleri olsun. Akşam. Şimdi soruyorum size. Soruyorum. Bunu da çizin ha. Soruyorum. Akşam saatlerinde deniz mi sıcak olur, karalar mı sıcak olur?
Deniz daha sıcak olur.
Deniz.
Deniz daha sıcak olur. Çünkü gün boyu ısınan deniz, çocuklar, denizler daha geç ısınıp daha geç soğuduğu için, karalar erken soğuduğu için gün boyunca ısınan deniz sıcak kalır. Hatta belki de birçoğumuz gece gidip denize girmişsinizdir. O keyfi yaşamışsınızdır çocuklar. Onun için burası sıcak, burası soğuk olacaktır. Evet. Onun için buradaki basınca P1, buradaki basınca P2 dersek bu sefer P2 büyük P1 olacaktır. Onun için burada bu sefer dağlardan denizlere doğru bir hava akışı meydana gelecektir. Artık bunların adları nedir? Hani o şeyleri. Mesela bir öncekinde gündüz meltemi de demiş. Mesela buna ne denir bilmiyorum. Onu coğrafyadan artık siz bilirsiniz sevgili dostlar. Umarım anlaşmışızdır. Çocuklar anlaştık değil mi? Geçiyorum. Geçiyorum. Evet, yazdıysanız geçiyorum. Evet. Şimdi bakın birkaç tane daha alıştırma yapalım burada. Şimdi bakın <clears throat> çocuklar şuradan sıvı aktığı zaman şöyle balon sıvıya doğru yaklaşır. Yani şöyle bir hareket söz konusu olacaktır çocuklar. Niye? Şuradaki hava hızlanır. Hava hızlandığı için basıncı azalır. Basınç azaldığı için çocuk balonu musluğa doğru, musluktan akan suya doğru hareket edecektir. Buna emin olabilirsiniz. Bunu yapın ya. Bir tane balon alın. Bakkallarda satılıyor. O suyun kenarına getirip koyun bakalım. O balon o suya, musluktan akan suya yaklaşıyor mu, yaklaşmıyor mu? Bunu görebilirsiniz sevgili dostlar.
Bunu derste yapmaya çalıştık. Şeyin kağıdın üstünü üfleyin. Tamam mı çocuklar? Hemen bu arkadaş ne yapacaktır? Yukarı doğru kalkacaktır. Çünkü üstündeki basınç ne olmuştur? Azalmıştır. Şimdi burada eğer <clears throat> şu paralel kağıtların içerisini üflersek bu kağıtlar yine birbirine doğru ne olacaktır? Yaklaşacaktır. Sebebi şu, içerideki basınç azaldığı için dışarıdaki basınç bunları birbirine doğru yaklaştıracaktır. Bakın yine söylüyorum. İstasyonlarda trenlerin, garların, tamam mı, durakların orada çocuklar, insanlarla trenler arasında bir sarı çizgi çekilmiştir. Ve oraya yazmışlardır. Arkadaş şu sarı çizgiyi geçme. Niye? Çünkü tren bazıları mesela şeye uğramıyor. Ekspres trenleri var mesela. Diyelim ki çocuklar şeye uğramıyor. Belli başlı diyelim ki istasyonlara uğruyor. Orada sizin bulunduğunuz istasyona uğramadığını düşünün. Hızlan geçiyor. Eğer sen arada kalmışsan, yakın bir yerdeysen basınç seni trene doğru iter ve yapışırsın, maazallah ölür gidersin. Bakın diyorum, fizik hayat kurtarır. <clears throat> Sadece bu konuda değil. Mesela ilerleyen optik konusunda, kırılma konusunda da mesela yine söyleyeceğiz. Ya hayatınızın birçok yerinde zaten ilim var, bilim var, fizik var. Evet çocuklar, matematik, kimya, biyoloji hepsi kıymetli. Evet çocuklar, gelelim buraya. Bana buradaki olayı anlatacak olan var mı? Ben anlatırım hocam buradaki olayı. Artık biliyorum ben buradaki olayı. Şurada P0 var. Şurada P0 var. Şuradan hızlandırıyoruz. Şuradaki hız V1, şuradaki hız V2. Bastırıyoruz. Bana birisi anlatabilir mi? Her şeyi anlattım. Her şeyi anlattım. Bunu artık biliyor olmamız lazım. Buradaki olayda neler olur? Var mı söyleyecek? Evet, Ahmet Buğra Yoroğlu, Ayça, Ayşe Azra Çiğ, Berfin Sungur, Beril Kandemir, Ceylin, Ecem, Efe, Fatma Nur, Kaan, Miray, Onur. İlk sayfada okuyabildiklerim. Var mı cevap olan?
Cevabı olan ya da anlatmak isteyen, cesareti olan. Neyse, yine ben anlatayım. Biz buradan havayı sıkıştırırsak çocuklar, buradaki akışkan hızı buradan daha fazla olur. Yani V2 büyük V1 olur. Şimdi buradaki basınca P dersek çocuklar kesinlikle P0 P'den daha büyük. Ve bu yüzden de yazın bunları, yazın. Onun için buradaki sıvı yukarı doğru çıkmaya başlar. Ve hatta bir süre sonra burada püskürmeye başlayacaktır sevgili dostlar. Evet, olay bu. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Var mı sorusu olan?
Hocam oradaki P, P0'dan nasıl daha büyük oluyor? Pardon, P0 P'den nasıl daha büyük oluyor?
Fıstık. Şundan dolayı hani biz buradan havayı sıkıştırıyoruz ya. Bak burada da hava var. Bak, bakın P0 burada da var. Bakın içeri girer burada da P0. Değil mi? Şimdi biz bunu hızlandırıyoruz. Böyle bastırınca buradaki havayı hızlandırıyoruz. Hava akışkan değil mi? Akışkanlar hızlanınca ne oluyor? Bernoulli yasasına göre çocuklar basıncı azalıyor. Onun için buradaki basınç, tamam mı çocuklar? Yani ha bu arada şuradaki basınçtan buradaki basınç da buradaki basınç buradaki basınçtan da daha. Çünkü şurada durgun bir hava var. Şuradaki her noktadan P0 daha büyüktür. Çocuklar, yani biz buradaki basınçla buradaki basıncı kıyaslamıyoruz. Tamam, V2 V1'den büyüktür dedik ama hiç demesek de olur. Yani şuradaki hız, akışkanın bir hızı var. Şurada. Akışkanın bir hızı var. Ama burada durgun. Onun için buradaki basınç daha düşük olacaktır. Buradaki P0 şuradan içeri girdi P0. Çocuklar. Buradaki P0 buradaki P0'dan daha büyük olacaktır. Onun için bastıracaktır ve bunun yukarı doğru çıkmasını sağlayacaktır. Şuna benziyor bak, şuna benziyor. Bir adam olsun. Tamam mı çocuklar? Şöyle bir pipet olsun. Şu pipetin üstünü üflesin. Şurada sıvı olsun. Tamam mı çocuklar? Şimdi bu adam pipetin üstünü üflediği zaman şuradaki P0 aynı mantık yani. Burayla aynı mantık Ecem. Tamam mı? Ecem bir cevap verebilir misin canım?
Evet hocam.
Ecem, şu adam buradan ağzıyla üflüyor ya buraya. Şuradan. Üflüyor ya. Dinliyor musun? Cevap ver.
Dinliyorum hocam.
Burayı üflüyor ya. Buradaki basınç ne olur P0?
Azalır.
Azalır. Buradaki P0 üstü diyelim artık. P0, P0 üstünden daha büyük olduğu için buradaki sıvı ne yapmaya başlar? Yukarı doğru çıkmaya başlar.
Yükselmeye başlar.
Anladın mı canım? Aynı mantık. Buradaki akışkan hızlandığı için sakın şunların hızlarını karıştırma.
Anladım hocam.
Burayla burayı arasında ilişki sormuyor. Buradaki akışkanın hızına V dedik. Sonuçta burası durgun, burada hareketli. Onun için buradan yukarı doğru çıkar diye düşünüyoruz. Evet. Burada da zaten madde madde açıklamış. Ben olsam size buranın resmini çekerim. Buranın resmini çekerim. Evet. Çektiniz mi? Geçiyorum. Evet. Şimdi o zaman çocuklar bakalım Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Evet. <clears throat> Yukarıdakilerden hangileri Bernoulli ilkesinin etkilerine örnek olarak verilebilir? Buyurun. Bakalım kim cevap verecek?
Üçü de verilebilir hocam.
A mı diyorsun? A
Pardon hocam, 2 ve 3 diyorum.
3 diyorsun. Pardon. Şimdi bakalım.
Ben üçü de diyorum.
Ceylin'cim üçü ne diyor? Peki bir bahçe hortumunun ucuna baş parmakla sıkıştırdığında suyun daha hızlı akması. Bu da Bernoulli ilkesi. Ne dedik? Akışkanların hızı arttıkça basıncı azalır. Ya da şunu da dedik, kesit alanı küçüldükçe akışkanın hızı artar. Evet, kesinlikle bu da Bernoulli ilkesiyle alakalı. Musluktan akan suyun yere yaklaştıkça incelmesi, kesinlikle akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır ilkesi. Bu da Bernoulli ilkesi. Fırtına havada hızla esen rüzgarın etkisi bazı evlerin çatılara uçması. Yine bu da Bernoulli ilkesinin etkisiyledir. Yani buradaki olay hepsi olacaktır diyoruz sevgili dostlar. Umarım anlaşmışızdır. Daraldıkça akışkanın hızı artar. Bu da Bernoulli ilkesiyle alakalıdır.
Evet. Çocuklar, bunu yukarıdaki verilen hangilerinin akışkan basıncı etkilidir? Çocuklar bunu ezbere bilebilirsiniz, bilmiyorum. Çünkü oturup da bunların yapılarını, sistemlerini çocuklar ezberleyecek halimiz yoktur. Burada ikisinde de basınçlı sular elde edilir. Bu yine akışkanlarınızın arttığı yerde basınç azalır muhabbetinden kaynaklanıyor. Zaten uçağı biliyorsunuz. Burada akışkanlarınızın arttığı yerde basınç azalır ilkesinden yine var. Burada araba yıkama istasyonlarında da ya da ilaçlama sistemlerinde de çocuklar yine hepsinde de akışkanlarınızın arttığı yerde basınç azalır ilkesi var. Çocuklar onun için burada hepsidir diye tahmin ediyorum. Edirne doğru cevap. Evet. Yani birazcık ezber bir bilgi gibi duruyor çocuklar ama araştırılabilir. Evet. Araştırırsanız güzel olur. Şimdi buna bakalım. Şimdi birisinin bunu artık çözmesi lazım. Beril Kandemir çözmek ister misin canım için?
Yok hocam.
Beril'cim Beril'cim kurban olayım seni verene helgedene yaradana.
Ben
Sen yaparsın ben biliyorum. Beraber yapalım mı Beril'cim?
yapalım hocam.
Yapalım tabii ki. Sen cesur bir kızsın. Ben seni tanıyorum ya. Lütfen. Dostum. Seni sevmeyen ölsün. Peki Beril'cim. Şimdi buradaki arkadaş tutmuş, şöyle havayı üflemiş. Sence buradaki basınç ne olur?
Oradaki basınç ne olur?
Azalır değil mi?
Evet.
Değil mi? Buradaki hani üflüyor ya, akışkanı hızlandırıyor. Buradaki basınç azalır. Peki Beril'cim, şuradaki gaz az önce bu kadar yüksekliği ve P0'ı dengeliyordu. O zaman buradaki basınç azalırsa gaz şu sıvı yukarı doğru gitmez mi?
Evet gider.
O zaman şöyle olmaz mı mesela? Değil mi?
Evet.
Yani sıvılar arasındaki fark H büyüdü mesela. Bak görüyor musun? Değil mi canım?
Hı hı.
Peki. Şimdi şıkları okuyalım, sen cevap ver.
Borunun ucundaki havanın basıncı azalır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru. H yüksekliği artar. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Peki gazın basıncı değişmez demiş. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış çünkü bak hacmi büyüyor değil mi? Şuradaki hacim büyüyor. Doğru mudur?
Evet. Hı hı.
Onun için yanlış. Yani 1 ve 2 doğru cevap olacaktır diyoruz. Benim için bu kadar. Kara kızım dedi. Evet. Peki devam. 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 Şimdi ne demiş burada? <clears throat> Burada demiş ki düşey kesit şekildeki olan kabın tepesinde bir tıkaç bulunmaktayken musluk açıldığında kaptan dışarıya sıvı akmaktadır. Evet. Burası boş. Buradan da dışarı sıvı akmaktadır diyor sevgili dostlar. Şimdi bu ne demek? Demek ki buradaki P0 şuradaki sıvının daha küçük. HDG'den daha küçük ki dışarı doğru sıvı akıyor. Doğru mudur çocuklar? Şimdi bu soru biraz uzayabilir. Bunu isterseniz ikinci ders devam ederiz. Bu önemli bir soru gibi duruyor. Tamam mı çocuklar? Buna bakarız. Siz de hem de bir soruya iyice bir bakın. İkinci ders soracağım size. Hadi öpüldünüz. Görüşürüz.